İyi çalışmalar kızlar. İyi çalışmalar, iyi çalışmalar.
Lan oğlum. Şşş. <laughs> Yok bir şey yok. <laughs> Ne kaçıyorsun lan? Ne kaçıyorsun oğlum? Ne kaçıyorsun?
Vallahi ben bir şey yapmadım ya.
Lan biraz kalıbının adamı ol lan. Daha höt demeden kaçıyorsun. Bir bekle, bir höt diyeyim. O zaman kaç tabii. Kaçacak delik ara hatta, tamam mı? Ama şimdi hötlük bir durum da yok be oğlum.
Ötlük bir şey yoksa o zaman rica etsem bırakır mısın ya yakamı?
Ha. O el alışkanlığından o. Kusura bakmayacaksın ona.
Estağfurullah.
Şimdi Kıvırcık, ben seni burada niye bekliyorum? Nasıl bekliyorum? Neden bekliyorum? Sen bu hayatta ne işe yararsın lan ha? Bir işe yarıyorsun da benim işime yarar mısın? Yok. Eğer benim bir işime yaramazsan ben seni ne yaparım lan Kıvırcık?
Asıl meseleye ne zaman geleceğiz acaba?
Asıl mesele şu. Şu Fezamı istemeye gelen lavuk var ya, onun bütün şeceresini istiyorum bak.
Ha. Hmm, şey, hiçbir bilgim yok.
Şşş, bana bak lan. <laughs> Yok bir şey yok. Oğlum bilmemen normal. Bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek ayıp zaten. E sen de bu saatten sonra bana ayıp etmek istemezsin değil mi Kıvırcık?
Şimdi ayıp gibi düşünme de Erkut. Ben milletin özel hayatına niye karışıyorum ayıptır sonra.
Ulan bak hala, hala konuşuyorsun lan.
Çok asılma, çok asılma. Yeni aldım ben, sündürdüm ya abi.
Lan oğlum senin varlığının özünü fitne fesat oluşturuyor lan. İnsanların özel hayatına karışmamak kim sen kim? Öğreneceksin Kıvırcık, öğreneceksin. Bak yemin ederim yoksa sana öyle bir hötlerim ki, öyle bir kaçarsın ki saklanacak delik bulamadan yakalarım seni. Çok fena olur lan, tamam mı? Aslan kardeşim benim. <laughs> Arkadaşız ya arkadaş. Tamam mı? Bak bul şu bilgileri getir bana, benim yüzümü kara çıkarma. Tamam mı yakışıklı? Tamam mı Kıvırcık? Hadi benim aslan kankam. Ne kankası lan? Hemen cıvıma yürü git lan. Nereden kankan oluyorum ben senin? Hadi kolay gelsin size. Hayırlı işler. İyi bakın şirkete ha. Kerem'e de selam söyleyin, beni iyi tanır.
Bu kız Kerem'in peşini bırakmıyor, bırakmayacak. Üstelik bu sefer bana açık açık söyledim.
Ay, ay, ay Ceyda'cığım, ay şekerim yani bu muydu söyleyeceğin yani? Ben de bir şey oldu zannettim. Hayır, böyle sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz. Hani ha o koltukta, ha bu koltukta <laughs> aynı şeyler, aynı şeyler yani.
Ama Yelda teyzeciğim ne yapayım? Bu sefer Kerem de söyledi her şeye sıfırdan başlıyorum diye. Yani yine Ayşe Kerem'in aklını çelecek diye çok korkuyorum ben.
Ay hayatım korkma, korkma. Senin arkanda kapı gibi Yelda teyzem var. Sen niye korkuyorsun?
E kapı gibi Yelda teyzem ne yapacak bana daha fazla? Ne yapabilirsin Yelda teyze, ne yapacağız biz?
Bana bak. Şimdi önce sen ee, Muhsin'in gözüne gireceksin. Yani önce Muhsin'e kendini sevdireceksin. İlk birinci kural.
Nasıl yani? Muhsin amca beni sevmiyor mu? Yok canım. Muhsin amca beni sever ya, ben küçüklüğümden beri bu evin içine girip çıkıyorum. Sever beni Muhsin.
Sevmiyor değil mi?
Ay.
Sevmiyor mu?
Yani bazen bu saflığına şaşırıyorum Ceyda'cığım. Sevmiyor tabii, sevmiyor. Hayır Muhsin amcam sadece seni değil, yani senin gibi hiçbir kadını sevmiyor. O yani <laughs> bir tek beni seviyor. E o da e biliyorsun aşkın gözü kör. Bir de ben biraz becerikli bir kadınım, sen biliyorsun beni.
Ay tamam tamam Yelda teyze tamam. Biliyorum ben oraları. Şöyle senin muhteşemliğini bir kenara bırakırsak, benim muhteşemliğime bir gelsek. Ne yapacağız Yelda teyze? Peki tamam kabul edeceğim. Kabul edeceğim Muhsin amca beni sevmiyormuş. Peki nasıl sevdireceğim kendimi?
E şunu biliyorsun, Muhsin Ayşe'yi çok seviyor. E yani <laughs> bence varoş ama yani Muhsin'e göre o kız halktan, dobra, samimi bir kız. E şimdi sen ne yapacaksın? Muhsin'in gözüne girmek için böyle dobra, halktan, böyle samimi bir kız olacaksın ki Muhsin'le Kerem seni sevecek. Ondan sonra da biz ne yapacağız?
Düğün için mekan bakmaya gideceğiz.
Ya aferin sana.
Yalnız Yelda teyze ben şimdi dobra olurum, halktan olurum, içten ve samimi olurum, sıcakkanlıyımdır. Ama varoş, o kısım çok zor. Benden zor çıkar varoşluk. Ama tamam tamam yapacağım.
Bu iş böyle bitmez Erkut. Benim adım da Rıza'ysa bu iş böyle bitmez oğlum.
Abi bağırma ya.
Onların var ya canını ot tıkayacağım, ot.
Abicim şu tehdit şeylerini şurada sallamazsan.
Evet abi şuradan biraz uzaklaşalım.
Ya yapma ya. Bak çocuk kaç saat konuştu seni bıraksınlar diye ya. Vallahi kırk saattir konuşuyor ya. O ikna etmese bırakmayacaklardı seni.
Boş laf anlatma bana Erkut. Ben o adamların peşini bırakmam. Nerede lan baban olacak o? Bak Ömer, benim seninle bir derdim yok. Dürüst çocuksun, hakkaniyetli çocuksun. Ama o babanla kuzenini harcayacağım. Eğer bir küslük olacaksa önce yerlerini söyle, ondan sonra küs.
Abi küslük falan değil de yani onları bulamazsın. Onlar yola çıktı.
Nereye gittiler lan?
Tahminimce gurbete. Nereye gidecekler başka?
Yani Almanya'ya döndüler. Abi iyi de oldu, boş ver, değmez uğraşmana.
Kaçtılar demek.
Evet ben de sizinkileri son bir görüp gideceğim. Abi toptan çıkacağız biz hayatınızdan.
Almanya'ya gideceğim.
Evet abi.
Ben de geleceğim lan.
O zaman ben de gelirim ha.
Dur lan. Ben de geleceğim oğlum. Yemin ediyorum vizemi alıp geleceğim. O Kreuzberg'i babanla kuzenine dar etmezsen bana da Rıza demesinler.
Ya Ömer, abim peşinden gitsene. Benim bir işim var be. Vallahi o bir delilik yapar. Hadi git be.
Tamam ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?